Süleyman Demirel Üniversitesi Jeofizik Mühendisliği Bölümü öğretim üyesi Profesör Doktor Osman Uyanık, mevcut binaların depreme dayanıklılığının nasıl ölçüldüğünü açıkladı. Süleyman Demirel Üniversitesi Jeofizik Mühendisliği Bölümü öğretim üyesi Profesör Doktor Osman Uyanık, mevcut binaların depreme dayanıklılığının nasıl ölçüleceğine dair önemli açıklamalarda bulundu. Türkiye'nin deprem kuşağında yer alması nedeniyle binaların deprem performansının belirlenmesinin hayati önem taşıdığını vurgulayan Uyanık, bu süreçte kullanılan yöntemleri ve dikkat edilmesi gerekenleri anlattı.
Yani bir binanın e, depreme dayanıklı mı dayanıksız mı konusunu ortaya koymak istiyorsak eğer, bizler jeofizik mühendisleri yapıya tarif yapmadan yapıyla ilgili bilgiler elde edebiliyoruz. Bunlar e, direkt bilgiler değil, indirekt bilgiler diyoruz. Yani dolaylı yaklaşımlar yapıyoruz. Direkt derken neyi kastediyorum? Mesela bir betonun dayanımını düşünüyorsak eğer biz bir yapıda, e, buradan gidip numune alıyoruz. Bunu aldığımız numuneyi laboratuvar ortamda tek eksenli basınç dayanımına tabi tutuyoruz. Kırıldığı andaki değeri bize betonun dayanımını veriyor. Buna direkt yöntem diyoruz. Öbür türlü hiç numune almıyoruz. Yani yine alacağız ama almadığımızı varsayalım. Ultrasonik ölçümler yapıyoruz. Yani bir kolonun her iki tarafından ultrasonik ölçüm yaptığımızda buradaki geçiş süresini ölçerek o betonun dayanımına tahmin yapıyoruz. Ve dolayısıyla onlarca ölçüm yaparak bir tane de numune alarak bunun hem binaya daha az zarar vermiş oluyoruz hem de oradaki beton dayanımına yaklaşım yapmış oluyoruz.
Profesör Doktor Osman Uyanık, mevcut binaların depreme dayanıklılığının ölçülmesi için öncelikle binanın taşıyıcı sistemlerinin detaylı bir şekilde incelenmesi gerektiğini belirtti.
Şimdi sadece betonun dayanımını buluyor olmanız bir yapının iyi ya da kötü olduğunu söyleyemezsiniz. O yapının temelinden binanın periyoduna kadar, binanın içerisindeki donatıların durumuna kadar hepsinin bilgisini ortaya koymalısınız. Ondan sonra da inşaat mühendisi, bir statiker, statikçi bu parametreleri ele alarak performans analizi yapmalı binaya. O zaman o binanın ayakta kalıp kalmayacağını, mesela yedi buçuk büyüklüğünde bir deprem olacağını varsayarak binaya performans analizi yapıp o binanın yıkılıp yıkılmadığını animasyon olarak görebiliyorlar inşaat mühendisleri. Biz şimdi inşaat mühendisleriyle bu konuda ortak çalışmalar yaptığımızı düşünürseniz, biz onlara altlıkları oluşturduğumuzu, o altlıkları programlarında kullandıklarını ve binanın Depreme, hangi büyüklükte bir depreme dayanıp dayanamayacağı konusunda aktarımını yapabilir.
Profesör Doktor Uyanık deprem riskine karşı alınacak önlemlerin hayati önem taşıdığını vurgulayarak deprem öncesi binaların dayanıklılığını ölçmek ve gerekli güçlendirmeleri yapmak, can kayıplarını ve ekonomik zararları en aza indirmek açısından büyük önem taşır. Vatandaşlarımızın bu konuda bilinçli olması ve binalarının deprem performansını mutlaka kontrol ettirmesi gerekiyor dedi. Profesör Doktor Uyanık deprem gerçeğinin göz ardı edilmemesi gerektiğini belirterek, unutmayalım ki deprem değil güvensiz yapılar can alır. Bu nedenle binalarımızın depreme dayanıklı olup olmadığını kontrol ettirmeliyiz diyerek sözlerini tamamladı.